Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber e, bin yedi yüz doksan iki senaryosu Fransa Cumhuriyeti üçüncü bölüm part ikideyiz arkadaşlar. Arkadaşlar e, diğer bölüm kötü geçti çünkü üç dakika geçti zaten, çok da geçmedi. Arkadaşlar ben artık Portekiz Krallığı'na bir çıkarma atmak istiyorum. Yani Portekiz Krallığı'na bir çıkarma söz konusu olmasını istiyorum çünkü düşükler. Yani o kadar da pek fazla bir toprakları yok yani, tek bir e, Brezilya'dan toprakları söz konusu ama yani o kadar da fazla değil. Mesela bizim eyalet sayımız daha az. Ama sadece bir eyaletle kaçırıyoruz. Yani o kadar. Zaten bunlar sömürge yapıyorlar da tabii biz de sömürge yapıyoruz yani, o kadar adamları suç atmayalım ama. Ben artık e, Portekiz'e bir çıkarma söz konusu olmasını istiyorum. Bu arada arkadaşlar artık videolarımız on dakikadan fazla olsun mu? Onu da yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Hatta onun için bir anket başlatacağım. Evet veya hayır anketi. Ee, çünkü ben artık uzun olmasını istiyorum. Çünkü yapacak şeylerimizin de uzun olmasını istiyorum. Da işte öyle e, serinin tadı çıksın. Maalesef o da asimilasyon yok. Uvutenç modunda değiliz. E, ben Uvutenç'in e, modunu indirmek, e, indirmeye çalıştım ama bir hata verdi. Maalesef o yüzden e, mobil için Uvutenç modunu indiremedim. E, zaten şey Kerem Yılmaz'ın videosunda da yazmışlar altına izleyicileri. İşte olmuyor falan diye. Ben de o, aynı o durum söz konusu oldu. Keşke olmasaydı. Da oto asimilasyonu aktif edebilseydim da e, burada şey var yani, tam seferberlik, sivil ekonomi falan. Biz şu an onu hiç kullanmadık sanırım. Modluya başladığımızdan beri. Evet, tamamını gerçekleştirdik sanırım. Zaten cebimizden de bayağı bir para çıktı. Bakalım, evet dört tane geldi, bayağı iyi. Biz çok az teknoloji yatırımı, e, yatırım yapsak da yine de fazla geliyor. Bu yani iyi bir şey. Garip ama iyi. Öyle denilir. Ee, sanırım artık şeye geçtik. Yani military rankta e, Portekiz'i geçtik mi? Bir dakika bakmam lazım. Ee, burası değildi.
Evet, yok. Geçememişiz, çok pardon. Bir an sevindim ama işte o sevincim de kursağımda kaldı. Neyse geçeriz, onu da geçeriz. Bizim için sıkıntı hiç yok. Arkadaşlar normalde ben uzun videolar çekiyordum eskiden. Ama yani izleyen yoktu. Yani direkt zaten ben de üşeniyorum tamamını izlemeye zaten. Zaten şu an bizim videolarımız tamamını izlemiyor. Ben bakıyorum ortalama izlenme süresi ee, sıfır, sıfır yirmi sekiz, sıfır yirmi dört gibi şeyler. Yani tamamı izlenmiyor. Ama yine de YouTube onu izlenmiş olarak sayıyor. Orada İspanya yine bana sövdü. Yeter artık, sövme bana. Yemin ederim bıktım ya. Eksi doksan dokuz. Nasıl bir Fransız düşmanlığı varsa adamda. Evet, bu arada Portekiz Krallığı'nı şu an e, geride bıraktık. Gerçekten vatana millete hayırlı olsun. Şimdi bir dakika. Ah, Beş krallıkla bana sövmüş. Yani Avrupa'daki bütün devletler bize karşı bir düşmanlığı var. Mesela Hollanda Birleşik Krallığı mı? Evet, sanırım öyle. Çok yavaş geliyor. Bir dakika, direkt bu arada bakın. Evet, Hollanda Birleşik Krallığı. Endonezya'dan topraklar. Güney Amerika'dan topraklar. Saçma sapan yerlerde topraklar var. Arkadaşlar bir kişi bir tane izleyici şey demişti. İşte Almanya taraflarına git, orada bir vasal devlet kur. Ee, orada ona hiç uğraşamayız çünkü Almanya taraflarına gideceğim. Ha bir de vasal devlet kuracağım. Kendime de almayacağım o toprakları. Gerçekten e, hiç gerekmez. E, geçelim bakalım turlarımızı. Hemen e, ordularımızı basalım. Portekiz Krallığı'na çıkarma atacağız. Direkt Lizbon'a atacağız. Çünkü direkt dirençleri düşsün. Ama yani Portekiz Krallığı'ndan da bir şeyler bekliyorum. Az bir krallık değil. İşte koskoca Portekiz. Şu anda Avrupa'nın en güçsüz devletlerinden birisi modern dünyada. Çünkü güçsüzler. Başka bir şey yok yani. Başka denilecek bir söz yok. Güçsüzler. Hem toprak bakımı açısından hem şey bakımından bakımı açısından güçsüzler yani. Hem nüfus e, açısından falandan filandan güçsüzler. Yani şu anda Sömürge İmparatorluğu olduğu için güçlüler. Onda da yani yedinci sırada, sıradalar. Yine güçsüzler. Portekizliler her zaman güçsüz oluyorlar.
Yani mesela e, şu an Brezilya'dan toprak almasalar yine güçsüz olacaklar. Her zaman güçsüz oluyorlar yani. Çok da bir şey fark etmiyor. Osmanlı İmparatorluğu'na bakalım. Gelişme var. dört bin ekonomi gelişmiş. Çok büyük bir gelişme değil. Acaba elli dört bin orduyla e, İstanbul'a mı çıksam? Yok, öyle bir şey yapmayacağım. Çok aptalca olur. Şu anda Osmanlı İmparatorluğu'nu geçememiş bulunmaktayız. Yani geçemedik. Hala. İsviçre demokrasiyle mi yönetiliyor? Evet, sanırım e, bin... Evet. İsviçre bize saldırdı. Hayır. Ha, tamam. Bir tur daha atladım sandım. Korktum. Hmm. İsviçre hiç savaşmaz. Çok sakin bir devlet. Bir dakika arkadaşlar, şimdi ben bir durdurmam lazım. Evet, evet arkadaşlar, tekrardan geldim. Ee, bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, geri geldim. Ee, orada küçük bir durdurmam gerekiyordu da yağma yapıyorlar. Hayır. Ama devlet olmuş da yağma yapıyorlar. Hemen. Saldıralım. Ah pardon, konuşamadım. Bir dakika, hayır hayır, tamam, oraya gitmesin. İsviçre devletinin pek bir gücü olacağını ben açıkçası zannetmiyorum. Yani yoktur. İnşallah. dört bin orduları varmış. Hayır, niye benim her dediğimi ağzıma sokuyorsunuz anlamadım ben ya. Orada bir setarm yapmamız lazım. Çok zora düştük. on binlik bir ordu. Evet, olmadı saldırılarım. Ee, sanırım düşmedi ya. Hayır. Hayır. Hemen oradaki orduyu paylaştıralım. Oradaki o şeyler bana tutar da. Hayır, buradan ne? Ben görmedim orayı. Hemen. Saldırıları başarısız oldu. Evet, orayı da kapattık. İyi ilerliyoruz şu anlık.
E, duruma bakılırsa İsviçre Devleti'ni önde götürüyoruz. Evet. E, yine düşüremedik. Yine olmadı, yine olmadı, yine olmadı. Şu an e, yine bir saldırılarım. Ama benim bir diksiyon dersi almam lazım büyük ihtimal. Konuşamıyorum. Niye buraya geçiş yok? Bir şey anlamadım. Ha çünkü burası Avusturya İmparatorluğu'ymuş, pardon. Rengi aynı olduğu için şey sandım. Evet, e, bu tur inşallah onların başkentinin ismini bilmiyorum ama o yere gireceğiz. Evet, girdik. Çok güzel. Şurayı da bir düşürürsek çok güzel olacak bizim için. Ama düşüremiyoruz. Evet, çok güzel. Oradan oraya geçiş yok zaten. Hemen. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Ve İsviçre Devleti'ni bize savaş ilan ettiklerine pişman etmiş bulunmaktayız. Ben e, ben Barış Konfederasyonu'nda böyle bir barış teklifi imzalıyoruz ve tabii ki kabul edildi. Konfederasyonu değil de o başka bir şey size unuttum, pardon. E neyse arkadaşlar, bu bölümün de burada sona gelelim. Hepinize çok çok iyi bakın. Hepinizi çok çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.